Doktor Serkan Durdu ben. Kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlerle kolesterol konuşacağız. Kolesterol vücudumuzdaki bileşenlerden, kanda olan bileşenlerden aslında bizim e, bazen enerji deposu olarak, bazen hormon üretiminde kullandığımız, vücudumuzun kullandığı bileşenlerden bir tanesi. Şunun için önemli, bunların subgrupları var, alt grupları var. İşte bir kısmı kalp damar sistemine faydalı, bir kısmı kötü kolesterol dediğimiz, iyi kötü kolesterol dediğimiz e, kolesterol alt birimleri var. Bunlar kötü kolesterol diye tanımladığımız kolesterolün yüksek olması, beraberinde işte damar tıkanıklıklarını beraberinde getirmesi e, ve bir takım metabolik hastalıkları, işte karaciğer yağlanması, şeker hastalığı eğilimini e, oluşturması gibi sebeplerle o yüzden kötü kolesterol kötü. Bir defa kendimize aynada bakabiliriz. Aynada kendimize baktığımızda işte yüzümüz şişmansa, göbeğimiz varsa, birazcık da böyle kötü besleniyorsak, yağlı besleniyorsak bizim kolesterolümüzün ya da bir de ailede kalp hastalığı vesaire varsa ailesel faktörler de önemli. E, kolesterolümüz vardır, bir baktırmakta fayda var. Aslında bu kolesterolün yaratmış olduğu olumsuz etkiler biz çocukluğumuzdan beri başlıyor. O nedenle artık pediatri ve metabolizma uzmanları çocukluk çağında da kilo kontrolüyle ilgili ciddi adımlar atıyorlar. Aslına bakarsanız dediğim gibi çocukluk çağından itibaren bu kolesterol seviyelerine bakmak ve bir metabolik hastalık eğilimimiz varsa önlemleri ta o zamandan almak gerekir. Bunu bir kenara koyalım. Ama hani biz ne zaman hastalanmaya başlıyoruz? Kalp hastalıkları ne zaman ortaya çıkıyor sorusu beraberinde geliyor. Erkeklerde bir otuz beş kırk yaş civarında, kadınlarda da menopoz sonrasında işte bu yaş değişebilir. kırk beş ellili yaşlardan sonra kolesterol seviyelerini daha ciddi bir şekilde takip etmek lazım. Aslına bakarsanız kolesterolün tek başına yüksek olmasının bir belirtisi yok. Yani atıyorum hani bir başımızı ağrıtmaz, bir karnımızı ağrıtmaz ama kolesterolün yüksekliğinin sebep olduğu hastalıklar belirgin bir seviyeye çıkarsa onlara bağlı şikayetlerimiz olur. Örneğin kalp damarlarımız tıkanmaya başlamışsa o zaman göğüs ağrımız olur. Şah damarımız tıkanmaya başlamışsa bayılmalar, görme bozuklukları, kolda bacakta kuvvet kayıpları vesaireler oluşabilir. Karaciğerimiz bozulmuşsa karaciğerin fonksiyon bozukluklarının belirtileri ortaya çıkmaya başlar.
Kesinlikle gerekli. Ya bu konu şöyle bir şey. Zaman zaman e, işte kolesterol için ilaç kullanmayalım, onu tüketelim, rahat olalım filan gibi bir takım akımlar oluyor ama bu gerçekten bizim pratikte çok işlerimizi çok zorlaştıran bir şey. Tartışmasız olarak kolesterolün hastalıklara sebep olduğunu biliyoruz. Eğer bu da yüksekse tedavi edilecek. Bu kadar. Vardır. Endüstri bu konuda çok çalışmalar yapıyor. Şimdi artık böyle depo kolesterol ilaçları falan da çıkmaya başladı piyasaya. Onların çalışmaları yapılıyor. Bazısı daha agresif kolesterol düşürücü etkisi oluyor. Bazısının işte karaciğer toksitesi ya da kemik, eklem, kas ağrıları daha az olabiliyor. Dolayısıyla molekülden moleküle ya da ilaçtan ilaça bir takım farklılıklar olabilir. Bunu zaten doktorunuz ya da doktor arkadaşlarımız çok titizlikle takip edeceklerdir. Balık yağı, omega üç ve bir takım vitaminlerin vücuttaki kötü kolesterol üzerine düşürücü etkileri, iyi kolesterolü de artırıcı etkileri var. Dolayısıyla beslenmemize destek olarak bu tür destek ürünlerinin alınmasında hiçbir sakınca yok. Mutlaka sigara içiyorsak sigarayı bırakmak lazım. Kötü, iyi kolesterolü düşüren bir şey bu, sigara içmek. Ve bir diğer en önemli şey de egzersiz yapmak, spor yapmak. Bir defa bu kolesterolü belli periyotlarda seviyelerini takip etmek, e, gerekiyorsa ilaç tedavilerine başlanması bir e, sağlık profesyoneli tarafından takip edilmesi gerekir. Kolesterol yüksekliğinin sebep olabileceği hastalıklar konusunda birazcık daha uyanık olmak lazım. İşte bir göğüs ağrısı varsa, baş dönmesi varsa, kulak çınlaması varsa, görme bozuklukları varsa, kendini halsiz hissediyorsa, işte e, vücudunda bir takım farklılıklar oluşmaya başlıyorsa mutlaka bir e, doktora gitmesi tavsiye ederim.